Ana beni sniper hile sandı lan beni. Hile sandı beni Secret oğlum. <laughs> Ben. Allah sabır versin. Adam oğlum öyle herkes tak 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 vuruyorum ki. Hile sandı beni. Body attık tamam. Headshot atamıyorsan body atacaksın. Ah bu kolsuzluk maksimum level. Bu ne kanka amına koyayım ya. Bu zıplıyor zıplıyor. Yordun beni. Vuramıyorum kimseyi ya, ne oldu bana? Baksana gitmedi mermi. Video kaydını aldım. Gel buraya buraya buraya. <laughs> Ay. <laughs> Adamı taktı. O yüzden değil mi? Lenny'ymiş şu. Bu ne ya? Böyle gidiyor adam ya. Bırakıyorum ben. Hadi eyvallah. Ya ne oluyor ya?
Hoje tem aventura.
Ne oluyor ya? Ya bak sinirlendim ben ya.
Pode avistar, de avistar, vista, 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 vista.
Manyağı bir vurduk. İkimiz iki tane sniper geldi, yan yana duruyoruz, adamlara sıkıyoruz ya. SSB sinirlendi, Allah belanızı versin, tamam mı? <laughs> Vay amına koyayım. Onu sprey alıp arkadan bıçaklasana. <laughs> Hadi hadi. Aslanım hadi bakayım. Aa, Allah Allah. Şöyle bir. Beyler kendinize iyi bakın. Video bu kadardı. Allah'a emanetsiniz. Hadi eyvallah.